Beyler yol üstünde böyle bir olayla karşılaştık. Canlı yayını kapattım, normal yayın açtım.
Salla ya. Bunu da.
Helikopter falan. Ben, ben şeyi merak ediyorum. Olay ne olay? He? Asabsız.
Sohbet grubu ya.
<laughs> Abi helikopterin inişi nasıldı ama?
Abi tam bak çek.
Yok artık. Yok artık. Bu da keşiftir herhalde. Evet. Baba, tüm olaylar yirmi dakika on beş dakika içinde gerçekleşiyor. Olur. Ay anasını be. Design turist amca. Turist.
Gerçek.
Bu da pol Bu orada mı? Bu da mı inecek?
Dünyanın neresinde var bu siz lan?
Bu da, bu da mı iniyor?
Yok yok. Suyun içine bakacak, şeye bakacak.
O nerede? Helikopteri yakalayamıyorum. Nerede ya?
Ya öyle yapma.
Lan ödüm koptu lan, ne oluyor? <laughs> Havadan karadan. Hayır, bizim bu kadar e, heyecanlı izliyor olmamız, milletin bize bakıyor olması falan. Helikopter indi, o kadar şov yaptı da içinde oturup sigara içiyor yani. Ne alaka? Abi şunu bir dakika tut, ceketimi kapatmam lazım.
Hadi hadi hadi.
Çek çek çek. Helal diyorsun. Manyak bir gün geçmedi. Beyler genişlet şeyi, kamerayı bir. <laughs>
Acayip oldu ya.
Helikopter de oradan. Amca! Habere çıkar bizi. Yasir'e.
Biz biliyoruz abi. Yani sen biliyorsun abi.
Baba. Olay ne biliyor musun? Yani dakikalar içerisinde, anladın mı? Bak. Bak kaç tane dokuz yüz on bir? bir, iki, üç, dört, beş. Devlet çalışıyor baba.
Çalışıyor abi.
Yani
Uçak geliyor.
yok artık. Aha denizaltı.
Amerika geliyor.
Hani bu keşif yapıyor şu anda bak.
İşte alo iftar hadi. İşte lan boş ver tamam.
Ama var ya haklılar. Niye biliyor musun? kırk beş dakika sonra karanlık oldu mu afede hiçbir şey göremez.
O helikopter keşfi yapıyor. Buradaki helikopter.
Aha buldular.
Vallahi mı?
Aa yok yok. Ben de aha dur.
Aa, bunlar da denizaltı. Allah Allah. <laughs> Bunlar bunlar şey yapıyor bak.
Bunu gönder YouTube'a gönder.
Bun, bunlar tüple dalacak. Bak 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 bak.
Evet evet.
Bak Bilal abi, her birinin birimi ayrı, anladın mı? Bak bak bak. Bak bu adam tüple dalacak. Amca hava soğuk, uyandıralım. Bak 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 bak. O da teknoloji teknoloji parçalıyordu oradan bak.
Yerinde duruyor ha.
Bak teknoloji teknoloji parçalıyor.
Yerinde duruyor. Şşt, dur dalacak dalacak.
Dal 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 dal. Evet şu anda bal- paletler gidiyor.
Çek aha.
Evet mükemmel bir yolculuk ve yolculuk sonunda <laughs> Abdurrahman Abdurrahman abinin şöyle şöyle yapması. Bilal abi ne diyorsun? Mükemmel bir günün ardından böyle bir final.
Ben bir şey diyemem.
Ben dinleyici.
Adam orada boğulmuş. Ben bir şey diyemem.
Ha gidiyor. Gidiyor.
Abdurrahman abi beni par paron
Suyun içine, suyun içine dalacak. Suyun dalacak, dalacak. Dalacak, dalacak.
ben, beni paranoyak yaptın. Evet görüyorum.
Dalacak, dalacak.
Hava soğuk, çok rüzgarlı.
Bak dalacak.
Ambulans önümde çekil. Helal olsun. Çalışıyorlar. Kaç adam dalıyor? Evet. Mükemmel Şakir, mükemmel bir atlayış. Amca dal artık. Bu arada güneşten iftar vaktinin yaklaştığını anlayabiliriz. Kimse olayı anlamadı ha.
Ama var ya tüm bilimleri gördük ha ömrümde.
Küçük ambulans.
Sırayla.
Bu ne? Ha, kaç araç var bak. Bir motor. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Bir o kadar da <laughs> adam. Şu sekizinci araba. Şu dokuz. On uçak. Bir de daha dur dur dur. On. Bir de havada var. On bir. On.
İki karı yüzüyordu ya, ondan biri gitmiş lan.
Hangi iki karı?
Sonra
He.
Vallaha mı?
yani
Öyle mi diyor? Zaten ben anladıydım onların bir dingillik.
Rüzgar hangi tarafa atıyor?
balıktan şey yap.
Ya yarın bir hasta şey çıkarır.
Bunlar
Aha. Üç dört tane ha. Vay anasını.
Baba
Kaç dakika bir insan en fazla suda durabilir?
soğuk halde mi?
Yok yani su nefes.
Baba öldü o, öldü. Nefesi şimdi öldü. Baksana altı dakika. Dünya ağır siklet şampiyonu bile olsam buradan. Hı. Aa dalıyor dalıyor oradan dalıyor bak.
Helikopter söylüyor yerini şey yapıyor. Şurada.
Hadi bakayım.
Bazı ertesi gün
Yani
Ya derin değil ki.
İlk biz gördük ha, helal olsun.
tabii canım, buranın ilk yerlisi biziz. Biz sabah on ikiden beri buradayız beyler. Sabah on ikiden beri siz hepiniz fazlasınız.
Hadi lan gidelim.
Ya şu cesedi bir çıkartsalardı. Ben de amcayı çekeyim.
Şey geldi bak, yavrum gemisi geliyor.
Hani?
Aa, on iki, on iki.
Oha! on, on iki idi, on üç oldu. Evet. Hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, <laughs> deniz, deniz kuvvetleri.
Deniz kuvvetleri.
Hepsi geliyor.
Abi yok.
Ben ömrümde böyle bir şey görmedim.
Ya William Sanem neydi?
Sen Bilal abine takılırsan daha çok şey görün. Ben sana demedim mi? Takıl bana diye.
William Alexander çalışıyor baba.
Aha geliyor, yaklaşıyor. Sen biraz daha büyük yap. Sen yaklaşıyor şimdi. Ha.
Evet, gemi de geldi. Bak bu kadar adam suya inmedi. Gemidekiler inecek şimdi. Helikopter sen orada anca ses yapıyorsun baba. Bir işe yaradığın yok. Baba videoyu satayım. <laughs> Bilal abi, videoyu, videoyu televizyonculara satsak.
Ya hadi le. Hadi le la.
Atabilirim. Dur lan, ne öğreteceksin gidip de.
E yemek.
Bırak yemeği. Bundan iyi yemek mi olur?
Bak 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 deniz kuvvetleri de çalışıyor.
Orada bir yerde herhalde ha. Saat kaç? Hadi gidelim. Tamam.
Şu şu inmiyor mu aşağı şu?
Yok mu?